Bu hafta Multiplayer olarak köşe bucak gezip keşfetmeye doyamadığımız oyunlara göz attık ve sizler için en beğendiğimiz on oyunu seçtik. on numara Divinity Original Sin iki. Açık dünya içerisinde sahil kasabalarından perili ormanlara kadar keşfedebileceğiniz sayısız yer bulunduran Divinity Original Sin iki, kolay kolay rastlayamayacağınız derinlikte bir R P G oyunu. Her şeyiyle etkileşime geçilebilen dünyasıyla gezmeye doyamayacağınız Divinity Original Sin iki listemizin onuncu sırasında. dokuz numara Starbound. Gezebilmeniz için birkaç şehir ya da bir gezegen yerine önünüze koca bir evren seren Starbound, oyuncuyu özgür bırakan yapısıyla saatlerce oynasanız bile sıkılmayacağınız türden bir oyun. Evrenin derinliklerinde keşfetmenin ve gezmenin sonunun gelmediği Starbound listemizin dokuzuncu sırasında. sekiz numara The Witcher üç Wild Hunt. Hem çıkmadan önce hem de çıktıktan sonra sayısız ödül toplayan The Witcher üç, beklentilerimizi boşa çıkarmayarak bizlere harika bir oyun tecrübesi yaşatmıştı. Neredeyse her anında fotoğrafını çekip odanıza asmak isteyeceğiniz olağanüstü güzellikte manzaralar sunan The Witcher üç, Novigrad şehrinden Skellige adalarına kadar araştırmalar yapabileceğiniz, her köşesini gezmek isteyeceğiniz mekanlar sunan yapısıyla listemizin sekizinci sırasında. yedi numara Shadow of the Colossus. Ana karakterin yasak diyarlara girip sevdiği kadını tekrar hayata döndürebilmek için Colossi adı verilen on altı devasa yaratıkla girdiği mücadeleyi konu alan Shadow of the Colossus, her şeyiyle sanat eseri tanımını hak eden bir yapım olmuştu. Oyunlarda keşfe çıkıp dolaşmayı sevenler için mükemmel bir oyun olarak adlandırabileceğimiz Shadow of the Colossus listemizin yedinci sırasında. altı numara Dark Souls. Dünyanın en acımasız oyunlarından biri olan Dark Souls, oynarken attığınız her adımla ölüme biraz daha yaklaştığınız bir oyun. Her an ölüm stresi altında oynarken etrafta dolanmak belki bazı oyunculara pek cazip gelmeyebilir. Ancak eğer bu riski alırsanız Dark Souls'un keşfe çıkan oyuncuları ödüllendirme konusunda oldukça iyi olduğunu söyleyebiliriz. beş numara Far Cry serisi. Oyuncuları genellikle egzotik açık dünya mekanlar içerisine yerleştiren Far Cry serisi, doğada gezintiye çıkıp keşif yapmanın en çok keyif verdiği serilerin başında geliyor. Görsel bir ziyafet eşliğinde köşe bucak dolaşmak isteyenlerin ilk göz atması gereken oyun serilerinden olan Far Cry listemizin beşinci sırasında. dört numara The Legend of Zelda The Wind Waker.
Okyanusa açılıp adalar arasında seyahat ederek birçok farklı mekana gidebildiğiniz The Wind Waker, kaşif ruhlu oyuncuların başucu oyunlarından biridir. Doya doya gezip keşif yapmak için oyuncuların önüne dop dolu bir dünya seren The Legend of Zelda The Wind Waker listemizin dördüncü sırasında. üç numara Fallout dört. Grafikten çok oynanışa önem veren yapısıyla keşfe açık koca bir dünyada oyunculara uğraşacak tonla şey sunan Fallout dört, içerik zenginliği, crafting sistemi, atmosferi ve hikayesiyle büyük beğeni toplamıştı. Fallout dört, geze geze bitiremeyeceğiniz, gezdikçe daha çok gezmek isteyeceğiniz postapokaliptik dünyasıyla listemizin üçüncü sırasında. iki numara Skyrim. Doğayla baş başa kalıp huzur verici manzaralar eşliğinde yürüyüşe çıkabileceğiniz Skyrim, sadece içerisinde gezmek için bile oynayabileceğiniz bir oyun. Köşe bucak gezmenin bir noktadan sonra bağımlılığa dönüştüğü Skyrim listemizin ikinci sırasında. Ve bir numara Dishonored. Dishonored'da eğer araştırıp keşif yapmayı bir kenara bırakıp hızlıca bölümleri bitirmeye odaklanırsanız çok şey kaçırırsınız. Keşfetmeyi seven oyuncuları fazlasıyla ödüllendiren Dishonored, en kuytu köşeleri bile didik didik etmeyi seven oyuncular için vazgeçilmez bir yapım. Dishonored'ı listemizin birinci sırasına yerleştirerek bu haftaki bölümümüzün sonuna geliyoruz. Listemizde yer almayan favori oyunlarınızı yorumlara yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya bir başka Top on bölümüyle görüşmek üzere.